yüzde otuzluk zammı yetersiz bulan memurlar bordrolarını yakarak eylem yaptı. Maaşlarının asgari ücret seviyesine düştüğünü söylediler. TÜİK rakamlarının gerçek enflasyondan uzak olduğunu ileri sürerek ek zam talep ettiler.
Şimdi bordrolarımızı yakıyoruz. Zaten kağıt üzerinde gereksiz bir anlam ifade etmekten öte bir değeri kalmadı artık emekçiler için.
Bugün buraya hükümetin ve yandaş sendikaların müjde olarak açıkladığı zam oranlarının bordrolarımıza nasıl yansıdığını ortaya koymak için toplanmış bulunuyoruz. Doğalgaza, elektriğe, kiralara gelen zamlar maaşlarımızın neredeyse tamamına yaklaşmıştır. Açlık sınırında yaşamaya mahkum edilmiş kamu çalışanları olarak zam oranları ile her altı ayda bir eritilen maaşlarımızın oranlarla değil yeniden rakamsal olarak belirlenmesini talep ediyoruz.
Kışın ortasında, Ankara'nın ayazında bu cebimdeki buzları görüyorsunuz. Bunlar, bunlar bile hükümetin verdiği zamlardan daha çok cebimde duruyor. Hükümetin verdiği zamlar eridi gitti. En düşük memur maaşının yoksulluk sınırı üzerinde yirmi altı bin lirayı istiyoruz.
yüzde otuzluk zam Ocak maaşına yetişmedi. En düşük memur maaşı ise zamlı haliyle bile yoksulluk sınırının çok altında. Memurlar asgari ücretle kapanan makasa tepki gösterdi.